Değerli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Tekrar hoş geldiniz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olmayı, önerimizin açılması, Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyorum. Rus paralı askerlerinin işlediği suçlar Birleşmiş Milletler raporuna yansıdı. Birleşmiş Milletler Müfettişleri Orta Afrika Cumhuriyeti'nde konuşlanan Rus paralı askerlerinin sivillerin katledilmesi de dahil olmak üzere birden fazla dünyanın çeşitli ülkelerinde suça karıştığına dair rapor hazırladı. Birleşmiş Milletler Müfettişleri Orta Afrika Cumhuriyeti'nde konuşlanan Rus paralı askerlerinin sivillerin katledilmesi de dahil olmak üzere dünyanın çeşitli ülkelerinde birden fazla suça karıştığına dair rapor hazırladı. Ruslar bugüne kadar terör örgütleri aracılığıyla Suriye, Libya gibi iç savaşın hakim olduğu ülkelerde on binin üzerinde sivil halkın ölmesine sebep oldu. New York Times'tan ulaştığı Birleşmiş Milletler raporunda Orta Afrika Cumhuriyeti'nde silahsız danışmanlar olarak görevlendirilen Rus askerlerinin bu yılın başlarında büyük bir askeri operasyon sırasında sivilleri öldürüp evlerini yağmaladığı ve bir camide ibadet edenleri katlettiği tespitlerine yer verildi. Rus askerlerinin Afrika ülkesinde on yıldır devam eden iç savaşa liderlik ettiği belirtilen raporda, büyük elmas rezervlerinin bulunduğu ülkenin hükümet yetkilileriyle ticaret ilişkileri geliştirdiği, muhalif gruplara karşı verilen mücadelede de aşırı güç kullandığı, rastgele öldürme, okul işgali gibi birçok hak ihlaline karıştıklarına vurgu yapıldı. Kıymetli izleyenler, video haberin sonuna geldik. Bir diğer video haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.